Ben yukarıdan gelirim ona göre. He.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bitireceğim zannettim. Arkadaşlar bugün gift açılımı yapıyoruz.
Ya.
Bugün arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane küçük giftimizden var. İlk olarak bundan başlayalım.
Evet.
Şunu açıyorum. Bakalım Görkem'in şansına ne çıkacak?
Al benim şansımı az önce ben de açtım, bu çıktı ya.
Görkem. Şimdi arkadaşlar sizin şansınıza
Şansıma bak. Ne çıktı?
Uncommon çıktı arkadaşlar. Biraz iyisiniz siz. Siz iyisiniz. Siz kralsınız. Siz Legendary'yi hak ediyorsunuz abi ya.
Legendary mi o cidden?
Hayır. Uncommon çıktı. Şimdi burada açacağım.
Benim şansım.
Balon çıktı.
Yey benim şansıma. Balonun iki tane oldu. Pizzacıya niye girdik?
Burada açacağız çünkü.
Pizzacıya şansımız. Pizzacı abici.
Pizzacının şansı. Hadi.
Pizzacı bana bir tane pizza. Hadi pizzacı.
Pizzacının şansına top çıktı ya.
Oynar bana at onu.
Şöyle gidelim. Ya arkadaşlar Allah Kur'an çarpsın beş yüz liram vardı, harcadım ya.
Ya ben de dört yüz dört yüz doksan dokuz var.
Bir de bu abimin şansını atalım abi. Gelin. Biraz e, sanki kısa olmadı mı video?
Um, evet.
Biraz da o zaman biraz şey yapalım. E, biraz gezelim sonrasında açalım. Hadi şimdi şey yapalım gene. E, sanki gerçek hayatmış gibi.
Arkadaşlar benim
Oğlum gel buraya.
geliyorum baba baba.
Biliyorsun.
Oh ben yüzeceğim.
Gel lan buraya.
Bana yüzüyorum bana.
Lan gel gel. Lan gel gel gel. Gel.
Yüzeceğim bana he. Ha, geliyorum.
Sana çok önemli diyeceklerim var oğlum.
He yaşlan he. Yaşlan bakayım göreyim yaşlanayım.
Oğlum yaşlandım. Biliyorsun yaşlandım. Artık sana her şeyimi bırakıyorum oğlum.
Evi bana, bana bırak. Arabalarını at, petini at.
Oğlum.
Ver, at bana at. At hızlıca. At cep yaz.
Bir git yap. Lan dur dur.
Dur lan dur.
Sonra atarım sonra dur. Evet arkadaşlar.
Dur lan dur.
Gene bir şey yapalım dedik. Komiklik yapalım dedik gençler. Şimdi şöyle kendi karakterimi açayım.
Yapsın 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 yapsın.
Evet arkadaşlar şimdi gene ben gene ben bir şey olacağım. Dur. Ben, ben sen şimdi bir tane.
Aa evet ben.
Evet gel gel arılarımız var. Arılar.
Abi, abi bana bir tane arı versene şuradan.
E, efendim koçum.
Kraliçe arı istiyorum ya da kral.
Onun için kaç Robux verirsin?
Bakayım bir bakayım.
Bende sıfır tane var.
Gel gel vatandaş gel. Bebelere balon var. Sadece bebelere balon. Gel gel.
Ama sen bunları atarım ona göre.
Koçum sen, koçum sen gel bakayım şöyle. Gel bakayım sen şöyle koç.
Bana ne? Gideceğim.
Koçum gel sen böyle gel.
Mataramda su içeceğim ben. Hadi bay bay, ben gidiyorum burada.
Gel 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 oğlum. Gel gel koçum gel.
Baba ben su kaşıyorum buradan. Hı.
Ben senin baban mıyım lan? Ben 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 ağ satıyorum. Hadi bakayım koçum hadi. Sen git sen git. Arkadaşlar evet biraz komik olalık dedik, olak dedik, olalım dedik, olsak dedik. Ne dedik?
Komik olsa.
Komik olsak dedik. Değil mi? Emin misin?
Evet. Evet.
Tamam o zaman gel. Bir de balcı işte balcı şey abim.
Babacığım düşüyorum.
Ya
Baba.
gene yaramazlık yapıyor. Gel şuraya.
<laughs>
Şimdi kahveci abimizin şerefine bir şey yapalım. Hadi.
Aç hadi.
Bal gerçekten top çıktı abi.
<laughs> Pizzacıya çıkan
Top çıktı, al. Al abi al. Al senin olsun abi.
Abi bana bir lütfen bir tane dondurma versin şuradan.
Şimdi şeye gidelim. Kampa gidelim. Kampta yapalım dur.
Evet ya, kampçı abimizi açalım. Neredesin? Işınlan ha.
Şimdi kampa doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Hareket etme. Işınlanma.
Arkadaşlar e, bug videomuz var. Onlar var, şunlar var, bunlar var derken bir sürü videomuz var arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın.
Emirhan bence roketini kullan.
Roketi sen kullan, senle beraber. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. beş yüz liram gitti. Allah Kur'an çarpsın böyle kalacak.
Emirhan dedi ki böyle bir video çekelim dedi. Ben de tamam dedi. Hem olsa videolar benden çıkmıyor Emirhan'dan.
Bu yüzden bugün çok video açacağız gençler. Bugün videolarımız. Aa, aa, evet arkadaşlar bug'ları göstereceğimiz videomuz da şimdi yayında. Ona da bir gidip like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar bize. Arkadaşlar gerçekten iki yüz like gelsin o videoya, V I P'liği alacağız. Şimdi açıyorum. Açıyorum bakalım burada ne çıkacak.
Arkadaşlar Allah Kur'an çarpsın vallahi ya.
Odun çıktı. Gerçekten çok çünkü böyle e, arkadaşlar kampta, <laughs> kampta odun yakarız değil mi? Ateşi olur abi ya. Niye ya? Marshmallow bundan daha iyi be. Abi ya. Son bir tane kaldı abi. Onu da şurada açmak istiyorum ya. Şöyle gidelim. Onu da halı sahada açacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gereksiz çok şey çıktı. Çok üzüldüm. Lütfen bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten.
beş yüz lira gitti. Ben de gittim kendime mal gibi şey çıktı bana ya.
Bir
Hiçbir şey çıkmadı. Hem de dört yüz doksan dokuz lira çıkmadı. Bu benim. Balonlar bana uyar çünkü. Alayım canımı şeylerimi hadi.
arkadaşlar hepsi benden çıktı Görkem. Niye? Tam, tamam gel gel.
Çünkü bazen
Yapalım takas, gel gel.
ne anlıyorum anlıyorum.
Gel takas yapalım, gel gel.
At hadi ben bir tane.
Gel şöyle sana çıkanlar. Buna şunu ver. Ee, e, e, bunu ver yine.
Tamam tasma.
İkisi de uncommon zaten. Yani ikisinin değeri de aynı. Hatta bu hangisi daha değerli arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet kesinlikle yazın arkadaşlar. Ben hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi Görkem bir gelmesene.
Tamam bekliyorum.
Arkadaşlar çok üzüldüm bu videoda. Yani o kadar param ki. Ve yani siz de ayıp ediyorsunuz. Bir like bana zor görüyor. Neden abi, bana bir like atın ya. Bak bir, bak şu çocuğun aklına bir like atın bak. Daha yeni gelmiş. Emirhan gel bir video çekelim demiş. Böyle bir videoyu yapak demişim ben de. Yani ikimizin de burada çok emeği var arkadaşlar. Bu videoya like atmazsanız çok üzüleceğiz. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar yalnız benim petimi yanlışlıkla kurbağama attım bilmeli hem de ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar.
O yüzden eğer
Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.